Herkese merhaba. Ben Ege Üniversitesi Çocuk Gelişimi Programı öğretim görevlisi Ebru Kalyoncu. Çocuk gelişimi uzmanıyım. Aynı zamanda da Ege Üniversitesi Kariyer Planlama ve Başarı Koordinatörüyüm. Bugün sizinle Ege Üniversitesi Çevrimiçi Farkındalık Günlerinde anne baba tutumlarını konuşacağız. Elbette ki bir çocuğun hayata hazırlanmasında, yaşamda kendine ait becerileri geliştirmesinde ve kişilik özelliklerinin oturmasında en önemli faktörlerden biri aile. Bugün anne baba tutumları bunları nasıl etkiler ve anne babalar hangi tutumları sergilediklerinde bunlar çocukların geleceği üzerine, kişiliği üzerine nasıl etkiler yaratır? Biraz bunu konuşacağız. Aslında baktığınız zaman insan yavrusu yaşama ilk başladığı zaman muhteşem özelliklerle doğar. Yaşama tutunma becerisi, kendine ait kendini geliştirmek, yeni şeyler öğrenmekle ilgili büyük bir motivasyona sahiptir. Yeni doğmuş bir bebeğin aslında birkaç ay içerisindeki, ilk bir yıl içerisindeki gelişimini yakından izlerseniz aslında yaşama dair ne kadar güçlü bir varlıkla karşı karşıya olduğunuzu anlamanıza yeterli. Acaba nasıl oluyor da yaşamda bu kadar aslında güçlü bir varoluş sergileyen, motivasyonu yüksek, hatta çocukların o yürüme becerileri ve konuşma becerileri arasında gözlemlerseniz yüzlerce kez yere düşerler ama yine tekrar ayağa kalkıp adım atmakla ilgili müthiş bir motivasyona sahipler. Biz insanlar yaşamı bu ilk adımları atarken bu kadar motive olmuş, bu kadar cesaretli ve bu kadar kendine güvenen varlıklarken nasıl oluyor da yaşamın aslında sonraki yıllarında bunu yavaş yavaş kaybediyor olabiliyoruz? Bunun üzerindeki etkiler araştırıldığı zaman aslında en önemli faktörün erken çocukluk dönemi olduğu ve erken çocukluk döneminde de hayatımıza giren yetişkinlerin tutumları olduğunu görüyoruz. Şimdi biraz bu tutumlardan bahsedelim. Birincisi aşırı otoriter ve baskıcı tutum. Evet, beni dinlerken aklınızdan şunu geçirdiğinizi iyi biliyorum. Yaşamın her anında belki de bizim gibi geleneksel toplumlarda kuralların fazlaca olması, fazlaca bunların hatırlatılması ve otoritenin aslında saygınlık yaratmak için en gerekli şey olduğuna ilişkin yüzlerce mesajla büyüdük. Ve bugün geriye dönüp baktığınızda aslında çok zorlandığınız, aşırı yaptırım uygulanan konuların bugün yaşamınızda çok hoşlanmadığınızı söylediğiniz, çok çekimser davrandığınız alanlar olduğunu göreceksiniz. Çocukların birçok yeteneğini aslında geliştirecekken, farklı alanlarda yetenekleri varken sadece anne babalarının zorlamasıyla, aşırı baskıcı tutumlarıyla aslında hiç ilgi duymadıkları konulara zorla ilgilerinin çekildiği ve yetişkinlik döneminde mesleğini değiştiren, ilgi alanlarını değiştiren yüzlerce yetişkinle karşılaşıyoruz. Bizim anne babalar olarak aslında yapmamız gereken şudur. Aşırı baskı göstermek çocuğun aslında kişilik alanlarına da bir anlamda sınırlarına girmek olur. Ve bu bireyde aslında kendiliğini korumak adına da bir öfke yaratır. Hiç fark ediyor musunuz? Çok baskı uyguladığınız ki aklınıza en fazla bu yemek yemekle ilgili geliyordur, tuvalet alışkanlığı, ödevle ilgili geliyordur. Aslında en fazla yaptırım uyguladığınız alanlar çocuklarınızın en fazla kaçtığı ve sizlerin en fazla sorun yaşadığınız konular.
Fazlaca baskı uygulamak, fazlaca kural koymak, ileriki dönemde çocukların yaşamda varoluşları ve kişilikleri üzerine de olumsuz etkiler yaratır. Aşırı yaptırım uygulanan ve suçlu gibi hissettirilen, bunun karşısında ceza verildiği söylenen çocuklar kendini yaşam boyunca eksik kalmış, bir şeyleri zorla yapan, her zaman bir şeye yetişemeyen, her zaman hata yapmaya açık bireyler olarak gördükleri için yaşamlarının büyük bir kısmını aslında hata yapmaktan korkan, kurallara aşırı bağlı ve belki de en tehlikelerinden biri affedici vicdan yerine cezalandırıcı vicdan geliştiren ve kendisi en küçük bir hata yapan birini affedemeyen, yaşamda hep katı kurallarla yaşaması gerektiğini düşünen ya da kurallara uymak konusunda bu yaşadığı erken dönemdeki baskı nedeniyle kuralların tamamını reddeden bireyler olabilirler. Onun için her zaman aşırı baskı, aşırı kontrol saygınlık uyandırmaz, öfke uyandırır ve çocukların sizinle olan ilişkisini, sevgisini ve bağlarını zayıflatır. Bu açıdan son derece tehlikeli anne baba tutumlarından biri aslında. Diğeri aşırı koruyucu tutum. Bugün baktığınızda dünyanın her yerinde belki de çocuk sahibi olmanın insanın o gözünü kamaştıran, yani belki de yaşamınızda en fazla birlikte olmaktan mutlu olduğunuz bir varlığa sahip oluyorsunuz, bir parçanız olarak görüyorsunuz ve istiyorsunuz ki ona hiç kötü bir şey olmasın ve onu siz korursanız, siz kollarsanız, siz yaşama hazırlarsanız her zaman iyi olacağına ilişkin bir yanılgıya sahip oluyorsunuz. Ve bu neye sebep oluyor baktığınız zaman? Çocuk aşırı korunduğu zaman aslında halk arasında bir söz vardır, fazla koruma korunacak hale getirir diye. Bu doğru bir laftır. Bir çocuğu ne kadar korursanız yaşama tutunma becerileri, yaşamda kendi yeteneklerini geliştirmek, yeni becerileri öğrenmekle ilgili eksiklikler yaşar. Ve belki de en tehlikeli olanlardan biri de sizin koruduğunuz ve yanında olduğunuz sürece güvende hisseden bir çocuk. Anne babasının yanında olmadığı her alanda kendini güvensiz hissedecektir. Bugün çok bize hep şu sebeplerle geliyorsunuz. Okul korkusu, okul fobisi ve arkadaşlarıyla sosyalleşmekte sorun yaşadığına ilişkin sebepler. Bunların altında hep incelediğimizde şunlar çıkıyor. Anne babanın aşırı koruyucu olduğu, hep her davranışında, her becerisinde yanında olduğu, örnek olduğu, onun yaptırdığı ve aşırı derecede ebeveyninden ayrılmayan çocuklar olduğunu görüyoruz. Halbuki güvenli bağlanan bir çocuk yaşamda ilk bir yıldan sonra anne baba ile ayrışmalı. Artık hem temel yaşam becerilerinde, sosyal becerilerinde kendine yetebilen bir varlık olduğunu göstermelidir. Her canlı yaşamda tutunmaya ve becerilerini geliştirmeye açık bir güçle ve bu donanımla doğar. Siz ne kadar korursanız çocuk da korunmaya ihtiyacı olduğuna hemfikir olur. Ve nasıl bir birey olur? Bu aslında ruhsal açıdan da belki bunu bir psikolog desteği aldığınızda, ileride uzman desteği aldığınızda bu tür sorunlar yaşadığınızda size sıklıkça söyleniyordur. Size yapışan ruhsal açıdan da çocuklar olurlar. Sadece sizin yanınızda güvende hissetmek, sizden ayrılmayı da reddetmek olur.
Ve bu çocuklar ileride yaşamlarında bütün bir ömrümüzü çocukların yanında geçiremeyeceğiz ve bir gün onların yanlarından ayrıldığımız zaman bizim yerimize yapışacakları, yanında güvende hissedecekleri, sağlıklı bağlanmayacakları yetişkinler yaşamlarına seçerler. Ve bu onlar için aslında yaşam boyu önemli bir zarardır. Anne baba olarak onun için aşırı korumak yerine her şeyi ona yapabileceğini göstermek, aslında onun bir her şey konusunda bizim desteğimize değil de sadece yanında olmamıza, onun keyfini yaşamamıza ihtiyacı olduğunu göstermek gerekir. Ve bize uzmanlara en çok sorulan şu çocuk, şudur: cesaret ve özellikle hocam ben çocuğumun cesur bir çocuk olmasını istiyorum, girişimci bir çocuk olmasını istiyorum, kendi başına adım atsın, özgüvenli olsun. Bütün bunlara baktığınız zaman bunlar aşırı korunan, konfor alanından çıkamamış, her şey yetişkinler tarafından yapılmış çocuklarla olmaz. Bir çocuğu ne kadar kendi başına cesaretlendirirseniz yemeğini dökere saça yiyebilir ama en sonunda yemek yiyebileceğini öğrenir. En önemlisi anne babasının ona güvendiğini öğrenir. Bu, bu açıdan son derece önemli. Bir diğer aile tutumu aşırı ilgisiz ebeveynler. Biliyorum, evet şunu diyeceksiniz, herkes için çocuğu çok kıymetli. Elbette ki çocuklarımız çok kıymetli ama bazen aşırı hoşgörülü, aşırı ya da e, her çocuğun isteklerinin yapıldığı evler dışında aşırı ilgisiz kalınan evler de var. Bugün biz çocuklardan anne baba resimleri ve ailedeki ortamlarının resimlerini yapmasını istediğimizde bilgisayar başında bir baba, tablette bir anne ve kenarda bir çocuk televizyon başında çiziyorlar. Tüm bunlara baktığınız zaman çocuğun aslında en temel ihtiyacı olan sevgi ihtiyacı, ait olma ihtiyacı, bu özel ve önemli olmakla ilgili ihtiyaçları anne babanın ilgisiyle gelişir. Eğer biz yetişkinler işlerimiz dolayısıyla gerekli zamanı ayırmaz, sadece geçiştirmek, ses çıkarmasın diye evet evet demek her dediğini ya da hayır deyip geçmek, yaptığı resmi görmemek, bence dünyada bir ebeveyn olarak en güzel şey çocuğunuzun yeşil bir nokta koyuşunun altı yaşına doğru bir kurbağa resmine gidişine tanıklık etmektir. Ama birçok ebeveyn çocuğunun ne zaman insan resmi çizdiğini, belki de ne zaman ilk çizgi çizdiğini bile bilemez halde. Bu tehlikeli bir şeydir. Anne babanın ödüllendirmesi, çocuğun yaptığı farkındalığının yüksek olması bu yaşamda çocuğa özel ve önemli olduğunu hissettiren en değerli aslında tepkidir. Bu açıdan sizlerin çocuklar üzerindeki etkisi son derece önemli. İlgisiz ebeveynlerle büyüyen çocuklar yaşamda bu ilgiyi başka şeylerden arayabilirler. Bu kötü alışkanlıklara yatkınlık, yaşamda belki de onları e, olumsuz davranışlara yöneltecek bireylerle yakın ve tehlikeli ilişkiler bu tür evlerde olabilir. Ve çocuk o ilgiyi doyurmak ister ve doyurmak için de bazen sizin ilginizi çekmek için davranış problemleri de yapar. Erken çocukluk döneminde ilgisiz aile ortamlarında büyüyen çocukların birçoğunun sadece anne babanın ilgisini çekmek için derslerini yapmadığını, arkadaşlarına zarar verdiğini, okuluna zarar verdiğini, çevrede olumsuz olayların bir parçası olduğunu görüyorsunuz. Ve bunların birçoğu aslında yapılan ebeveyn görüşmelerinde anne babanın tutumu değiştiğinde çocuğun çok hızlı değiştiğini görüyoruz. Sizler çocukların üzerinde mucizevi bir etki yaratabilirsiniz. Onun için ilgi ve sevgi her şey. Bunu unutmamak lazım.
Aşırı hoşgörülü tutum, her şeye izin vermek. Tabii şöyle düşündüğünüzde, evet madem öyle hocam biz her şeye izin verirsek, çocuğumuza bütün ortamları sunarsak çocuk harika büyüyecektir. Bu demek değil. Çocuklarla ilgili aslında unutmamamız gereken bir şey var. Her şeyin başında çok ya da aşırı geçiyorsa zararlıdır. Her şeyin dengeli hali ve ortada gezen hali, dengeli olması çok kıymetli bir şeydir. Aşırı derecede hoşgörülü olmak. Kırdın mı? Aa, tamam yavrum kırılmış olabilir. Buraya boyadın mı? Olabilir. Ay yemekten önce pasta mı istedin? Tamam hadi bugün pasta yiyerek başlayalım. Her dediğine evet denilen çocuklar şöyle bir aslında korkuyla da büyürler. Bir çocuk olarak yaşama başladığınızda şunu bilirsiniz. Gücünüz her şeye yetmeyebilir. Ama bunun karşılığında arkanızda güçlü bir ebeveyn vardır. Bu size yaşamda güven verir. Arkanızda, yanınızda güçlü birilerinin olması. Halbuki her dediğine evet denilen aşırı hoşgörülü evde büyüyen çocuklar şunu fark ederler. Çocuk şunu düşünür, yani eğer anne babam her dediğime evet diyorsa güçlü olan benim. Yani onlar benim dediklerimi yapan, benim kontrol ettiğim, benim yönettiğim insanlar. Demek ki bir gün zor durumda kalırsak ve buna benim gücüm yetmezse onların gücü hiç yetmeyecektir. Bu çocukta bir korku yaratır ve ebeveynine karşı güvenle ilgili, yaşama güven. Bakın çok önemli iki şeydir bu. Ebeveyne güvenmek, yaşama, kendine güvenmekle arasında çok sıkı bir ilişki vardır. Ve bu çocukların ileride aslında ebeveynine duyduğu az güven, çevreye olan güvensizliği de yaratır. Ve yine de aslında o ilgisiz ebeveynler gibi bu çocuklarda her şeye izin verildiği için etraftan da bunu beklerler. Ve aslında anne babalar aynı zamanda çocuklar için ilk sevginin de tarifidir. Siz anne baba olarak her dediğine evet der, hoş görürseniz çocuk sevilmenin bu olduğunu zanneder ve yaşamdaki her bireyden de böyle bir sevgi bekler. Bu büyük bir kayıptır. Kimse hiçbir arkadaşı, hiçbir öğretmeni, hiçbir sosyal çevresindeki birey ya da iş hayatında her dediğini yapamaz ve çocuk ve yetişkin ileride hep sevilmediğini düşünür. Hep talep eden, her şeyi isteyen, çok egosantrik, ben merkezci bir birey haline gelir ve bu elbette ki çocuğumuzun yaşamına vereceğimiz en büyük zarardır. Çünkü yaşam koşulsuz sevginin ebeveynde başladığı bir yerdir. Koşulsuz sevginin karşılığı demek her dediğini yapmak demek değildir. Bunun dışında tabii bir ebeveyn tutumu yine bizim çok önemsediğimiz hoşgörülü, güven verici tutum. Bu tutum neden önemli? Çocuklar için bizim uzmanlar olarak evet olması gereken tutum dediğimiz bu tutum, demokratik bir tutum. Evetlerin, hayırların olduğu bir ev. Bir çocuk olarak yapabileceğiniz her şeye izin veren ama ebeveyninizin iznini almanız gerektiği kısmını size hatırlatan, hayır dendiği zaman hayırın sebebini, evet şimdi pasta yemeyebilirsin çünkü önce yemek yiyoruz ama yemekten sonra pasta yemene elbette ki izin vereceğim. Ama şu pasta yiyemezsin deyip açıklama yapman değil. Evet şimdi parka gidemeyiz diyen bir ebeveyn değil. Evet şimdi seninle birlikte ödevlerini yapacağız. Ben de kitabımı okuyacağım ama sonra seninle evet birlikte parka gideceğiz diyen. Evetlerini, hayırlarını açıklayan, çocuğun evde bir birey olarak yerinin olduğu, önemi olduğunu bildiği bir ev.
Bu evdeki baktığınız zaman büyüyen çocuk şunu bilir: ben değerliyim ve önemliyim, bu evde bir söz hakkım var. Ve bunu geliştiren, içselleştiren bir çocuk yaşamın içinde o ait olmayı, güveni geliştirdiği zaman hayatı boyunca girdiği her ortamda aslında o ortam için değerli olduğunu, önemli olduğunu hisseder ve öyle davranır. Bugün baktığınız zaman okul başarısızlıkları, okuldan kaçmak, ödev yapmamak, yemek yememek, tuvalet alışkanlıklarını geç kazanmak gibi birçok problem yaşadığınız konuyu düşündüğünüzde altında güven veren ebeveyn tutumun olmadığını görüyorsunuz. Halbuki çocuğu destekleyen, yapabilirsin diyen, Amerikalı bir yazarın da galiba sevdiğim bir sözü vardı. Anne babalar kötü kalpli canavarlar yok demek için değildir, ben yanındayım demek içindir der. Bu güzel bir laftır. Yani bir ebeveyn olarak yaşamda elbette ki zorlandığın, yapamadığın, çok korktuğun zamanlar da olacak ama ben senin yanında olacağım. Yani arkanda ben varım devam et ya da önünde ben varım beni örnek al değil. Bu yaşam yolculuğunda ben senin yanındayım, sana güveniyorum, seni seviyorum, seni önemsiyorum diyen bir ebeveyn. Güven duymak, güvenli bağlanmadan yine hatırlarsanız ebeveyne yapışmayan bir çocuk meydana getirir. Ondan uzaklaşırken bile anne babasının sevgisinin orada olduğunu bilen, ama bir gün yanlarında onların desteğine ihtiyaç duyduğunda yan yana gelebileceklerine inanan bir birey. Ve böyle bir ortamda büyüyen çocuk da ileride aslında yaşamına giren herkesle sağlıklı ilişkiler kuran, onları yaşam, yaşamına kolayca alabilen, onlara güvenen bir insan kendine güvenmeye, ebeveyninin sevgisine güvendiği zaman yaşamda hayatına giren herkese de güvenmeye başlar ve sevgi ve güven bulaşıcı bir şeydir. Ve bunu ilk yaşlarda biz anne baba olarak çocuğa kazandırırsak yaşamda herkesle birlikte güvenli ilişkiler kurar. Ve biz bu aile baba tutumunda, bu anne ebeveyn tutumunda büyüyen çocuklarda görüyoruz ki ileride yaşamda davranış problemleri daha az olan, daha kolay yeni durumlara uyum sağlayabilen başarılı ve mutlu bireyler olabiliyorlar. Bu bizim için son derece kıymetli. Hoşgörü zaten bence harika bir kelime. Bence bu coğrafyanın çok içselleştirdiği, çok önemsediği ve bir kavram ve hoşgörü önemli. Yani hata yapmaktan korkmamak, öfkelenmekten korkmamak, kötü, evet öfkelenebilirsin, kızabilirsin ama bunları konuşabiliriz, geçer diyen bir ebeveyn. Yani ebeveyninin kızmasından, kızgınlığından da korkmamak. Bunlar da yine güven verici, hoşgörülü anne baba tutumunun bir parçası. Ve belki de hiç konuşmak bile istemediğimiz, reddeden, belki de şiddet uygulayan bir ebeveyn tutumu da var. Bizim aslında tutumlar arasında çok da böyle bir tutum olarak bile söylemememiz gereken ama reddeden, çocuğu tamamen yok sayan bir ebeveyn tutumu da var. Bunun bir parçası da aslında kıyaslayan, çocuktan bir türlü memnun kalamayan, belki de onun başarılı olması için onu bazen görmezden gelmenin bir yol olduğunu zanneden, çoğu zaman ebeveynlerle görüştüğünüzde işte çok ilgi gösterirsek şımarır ama bazen de görmemek lazım ki kendini düzeltsin gibi cümleler görüyoruz. Ya da kardeşiyle kıyaslayan, komşunun çocuğuyla, sınıf arkadaşıyla kıyaslayan. Bu Tamamen çocuk olarak size o önemli ve değerli hissinizi zedeleyen bir şeydir. Kıyaslanmak insanı daha başarılı biri yapmaz. Kıyaslanmak insanı başarılı ve mutlu olmaktan vazgeçirir. Çünkü ben önemli değilsem, benim önemli olmama ya da değerli değilsem iyi şeyler yapmama da gerek yoktur. Ve beni çocuk olarak yok sayarsanız bir süre sonra kendimi de yok saymaya başlarım. Ve bu ileride bir yetişkin olarak tehlikeli boyutlara gider. Reddedildiği için insanlara öfke duymak, belki de hayatı mutlu olan bireylere öfke duymak, iş hayatındaki bireylere öfke duymak ve sevgiye dayalı ilişkileri, bağları kurmakta zorlanmak en fazla rastladığımız sorunların belki de başında gelir. O açıdan şiddeti özellikle bir tutum olarak bile konuşamayız. Şiddetin her türlüsü bir suçtur her şeyden önce ve insanların elbette ki yaşamında derin izler yaratır. Bunu bir tutum olarak bile konuşmamak gerekir. Ama reddetmek de çok önemli bir şiddetin parçasıdır. Bu açıdan çocukları reddetmeyi bir tutum, ebeveyn tutumu olarak görmemek gerekir. Görmezden gelmeyle hiç karıştırmamak gerekir. Görmezden gelmek bizim aslında bazen çocukların bazı davranış problemleri geçici ve ilgi çekmek üzerinedir. Bu bazen işte parmak emmenin başlangıcında, tırnak yemenin başlangıcında ya da bazen işte bir oyuncağı özellikle yere vurur ki birileri onunla ilgilensin. Biz orada deriz ki o davranışı görmezden gelin ama şunu unutmayın. Demek ki bir ilgiye ve dikkat çekmeye ihtiyacı var. Önce bunu doyurun. Buradaki o reddeden ebeveyn değildir. Reddeden ebeveyn o çocuğu bazen toplumun, belki de dünyanın birçok yerinde rastlanan işte bir cinsiyet beklentisi, erkek ya da kız olmasını bekliyorlarsa bu olmadığı için ya da fazlaca çocuk sahibi olmak, istenmeyen bir evlilikten çocuk sahibi olmak gibi sebepler ebeveynler açıklayabilirler. Yeryüzündeki hiçbir sebep bir çocuğun varoluşunun açıklamaya yetmez ve bu gereksiz ve yersiz bir açıklamadır. Doğan her birey, her canlı çok kıymetlidir ve bu ebeveyn olarak size büyük sorumluluklar yükler. Reddetmek de bir aslında çocuğa şiddettir. Bunu unutmamak gerekir. Görmezden gelmeyle karıştırmamak lazım. Kıyaslama bence de eğitimde ya da çocuk gelişimindeki en tehlikeli yollardan biridir. Bunu asla yapmıyoruz. Biz yapmamız gereken şey aslında az önce bahsettiğimiz gibi güven veren, destekleyen, cesaretlendiren, bazen iyi ki varsın diyen, biricik diyen ama bu dünyada tek sen varsın diyen bir ebeveyn tutumu değil. Son yıllarda bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Aşırı derecede çocukların e, narsistik özelliklerini aslında şişkin hale getiren, sen önemlisin, sen değerlisin, sen varsan her şey var diyen, her şey yapılan, yani sadece bütün etkinliklerde kendi çocuğunun fotoğraflarının ön planda olmasını isteyen, belki de videolarda, resimlerde ön planda olmasını isteyen, her şeyi yapsın, her şeye ilgi duysun diye de yönlendiren bir tutum var. E, sevgili ebeveynler, lütfen bundan da vazgeçelim. Bu da tehlikeli. Yaşam yolculuğunun içinde çocuklar her şeyi tecrübe edecek ortamlar gördüklerinde kendi ilgi ve yeteneklerine göre kendi yollarını çizeceklerdir. Bu çeşitliliği sunmak gerekir ama asla baskı yapmamak gerekir. Ve biriciklik demek tek sen varsın demek değildir. Bir çocuğa bir ebeveyn olarak ya da bir öğretmen olarak en fazla öğretmemiz gereken şey Empatidir. Evet, ben önemliyim ama karşımdakinin de duyguları, sınırları çok önemli. Sınır koyan, geliştiren, öğrenmesine ortamlar sunan bir ebeveyn olmak son derece önemli. Çocuklarla ilgili bizi dinlediğiniz, aramızda olduğunuz için teşekkür ederim.